Sizi hemen bağlıyoruz.
118.80 iyi günler Erol ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Erol Bey iyi günler.
Teşekkürler.
Benim ismim Mustafa Serkan Acır.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya Erol Bey, ben gerçek seven bir insan arıyorum ya.
Şimdi bununla ilgili size hangi konuda yardımcı olabiliriz?
Ya sevgilim terk etti beni. Ya bir tane şöyle gerçekten seven bir insan yok mu?
Anladım. Burası bilinmeyen numaralar servisi. Tahmin edersiniz ki sadece numara servisi alabiliyorsunuz bizden. Bu konu hakkında size yardımcı olamayacağım. Yani numarayla ilgili sormak istediğiniz bir bilgi varsa yardımcı olalım.
Gerçek seven birisinin numarası yok mu sizde yani?
Gerçek seven şeklinde bir sorgulama yapamıyoruz ne yazık ki.
Erol Bey ne olur bana yardımcı ol ama moralim çok bozuk ya.
Anladım. Bu konu hakkında yardımcı olamıyorum size ne yazık ki.
Neyse canın sağ olsun. İyi akşamlar.
118.80 aradığınız için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.